dört yaşındaki çocuğun canını kurtaran üçüncü kattaki evlerinin hemen önüne park eden minibüs oldu. Ailesi evde yokken pencereye çıkan çocuk on metre yüksekten aşağı düştü. İlk çarptığı minibüsün tavanı hem mesafeyi kısalttı hem de yastık görevi görüp canını kurtardı.
Pencereye çıkıp oyun oynadı. Dengesini kaybedip on metreden işte böyle düştü. Olay İstanbul Beyoğlu'nda Fas uyruklu ailenin yaşadığı binada meydana geldi.
Şuradaki gördüğünüz çamaşır korkuluklarına asılıydı.
Kilim var.
Aynen.
Yabancı uyruklu aile Beyoğlu'nda işte bu üç katlı apartmanın en üst katında şu an gördüğünüz gibi açık olan pencerenin bulunduğu katta yaşıyordu ve o gün dört yaşındaki küçük kız çocuğu o pencereye çıktı ve oyun oynamaya başladı.
Ancak dengesini kaybetmesi uzun sürmedi.
Bir anda dengesini kaybedip çamaşır iplerine ve kilime tutundu ancak bir süre sonra gücü bitti ve yaklaşık on metrelik bir mesafeden düştü.
Küçük çocuk park halindeki bir minibüsün üzerine oradan da savrulup yere düştü. Onu havada yakalamak isteyen ancak bunu başaramayan çevre sakinleri hemen yardımına koştu.
Bebek yere düştü. İlk önce ikinci katın mermerine kafasını vurdu düşerken.
Şuna vurdu başını, öyle mi?
Ben de canavliyle birini görünce o da bana sarılmaya çalıştı. Ben hemen kucağıma aldım sabit dursun diye.
Yani bunlar sığınmacılar. Zaten polis hemen geldi ambulansla birlikte. Çok hızlı bir şekilde müdahale ettiler.
Onlarla birlikte hastaneye gittim. Ben de zaten daha yeni baba oldum. Biraz duygusallık da var bende hani o anki şeyle. Ambulans hastane, hastaneye beraber gittik. Yani sadece ağzında bir kanama vardı bizim ilk gördüğümüzde.
Hastanede tedavi edilen çocuğun durumunun iyi olduğu öğrenildi.